Merhaba, hoş geldiniz. Hadi gelin bugün kadim bir bilgeliğin ışığında içimizdeki o karmaşık, o seslerle dolu dünyaya, yani benliğimize hükmetme sanatını keşfedelim. Bu yolculukta bize Malfono Yusuf BEĞTAŞ'ın harika çalışması ışık tutacak. Hiç kendinizi şöyle bir anın içinde buldunuz mu? İçinizdeki bir ses yap derken bir diğeri sakın yapma diye fısıldar. Bu durum hepimizin yaşadığı bir şey. Sanki içimizde bitmek bilmeyen bir tartışma var. Peki ya size desem ki bu içsel mücadelenin aslında bir haritası var? Evet, doğru duydunuz. Bu harita binlerce yıllık kadim bir gelenekten, Süryani felsefesinden geliyor. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kadim bilgelik, günümüz insanının içsel çatışmalarını anlamak ve yönetmek için şaşırtıcı derecede modern ve geçerli bir çerçeve sunuyor. Tabii ki kendimizi anlama arayışı yeni bir şey değil. Bakın, Platon yüzyıllar önce ne demiş? Nefsinin öğretmeni, vicdanının öğrencisi ol. Bu söz, insanın kendi benliğine hakim olma meselesinin ne kadar evrensel ve zamansız olduğunun en büyük kanıtı, değil mi? Şimdi bu yolculuğumuzun tam kalbine, anahtar bir kavrama geliyoruz: nafşo. Bu Süryanice terim size tanıdık gelebilir çünkü bizim bugün nefs dediğimiz kavramın tam olarak kökeni. Ve bu sadece basit bir ego değil, insan olmanın bütün o karmaşık, katmanlı yapısını anlatan derin bir terim. Peki bu karmaşık yapıyı nasıl anlayacağız? İşte burada 13. yüzyılda yaşamış müthiş bir alim devreye giriyor. Mor Gregorius Yuhanun Barebruyo. Kendisi bize iç dünyamızın kapılarını sonuna kadar açacak inanılmaz bir anahtar sunuyor. Peki nedir bu anahtar? Baremroya'ya göre benlik dediğimiz şey tek bir parça değil. Aksine içimizde birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan, adeta dans eden üç temel güç var. Ve her şey ama her şey bu üç gücün arasındaki o hassas dinamikle ilgili. Gelin bu güçlere yakından bakalım. Piramidin en tepesinde birinci ve en yüce güç var: Rasyonel güç. Bu bizim akıl yürüten, öğrenen, doğruyu yanlıştan ayıran ruhani tarafımız. Hani o doğru olan bu diyen iç sesimiz var ya, işte tam olarak o. Kısacası bilgeliğin pınarı. İkinci gücümüz ise öfkeli güç. Adı sizi korkutmasın, bu bizim hayvani benliğimiz olarak tanımlanıyor. Bir yandan harika bir özelliği var, bize zorluklar karşısında direnç ve mücadele gücü veriyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, bu güç aynı zamanda zafere, alkışa, boş övgüye de müthiş aç. İşte bu ikili doğası onu hem çok güçlü hem de çok tehlikeli kılıyor. Ve geldik üçüncü güce, şehvani güç. Bu da bizim en temel, en ilkel yabani tarafımız. Yani zevk alma, lüks, güzel yemekler, tüketim, bütün bu dünyevi hazlara yönelik arzularımızın kaynağı tam olarak burası.
Şimdi işte Barebroyo'nun teorisindeki o can alıcı noktaya geldik. Bu üç gücü hassas bir terazi gibi düşünün. Eğer biri, diyelim ki şehvani güç aşırı ağır basarsa terazi şaşar ve diğerleri zayıflar. İşte o zaman içsel denge altüst olur.
Erdemli ve huzurlu bir yaşamın sırrı ne mi? Bu üç güç arasında mükemmel bir denge, bir harmoni kurabilmek.
Peki ama bu denge neden bu kadar kolay bozuluyor? İşte bu sorunun cevabı için nefs kavramının kendisine, o ikiyüzlü doğasına daha yakından bakmamız lazım. Burası bizim içimizdeki asıl savaş alanı. Bakın, nefs kelimesi aslında içinde iki zıt anlam barındırıyor. Bir tarafta bizi sürekli dürten, yanlışa çeken, yaratıcıyla aramıza adeta bir duvar ören o olumsuz ego var. Ama diğer tarafta çok daha pozitif bir anlamı var. Bizi hayatta tutan can, yani yaşam gücümüzün ta kendisi.
Bu perde metaforu üzerinde biraz duralım çünkü çok önemli. Düşünün ki o olumsuz ego güçleniyor ve sizinle evrenin, ilahi enerjinin arasına kalın bir perde çekiyor. Gerçek potansiyeliniz o perdenin arkasında kalıyor. İşte o zaman kendimizi neden boşlukta, kaybolmuş ve hayattan kopuk hissettiğimizi anlıyoruz.
Peki ne yapacağız? Bu perdeyi nasıl kaldıracağız? O kaybolan dengeyi nasıl yeniden bulacağız? Cevap, ruh dediğimiz o muhteşem kavramda saklı. Ruh, bizim içimizdeki karanlıkta yol gösteren o şaşmaz pusulanın ta kendisi.
Süryani geleneğinde ruh, basitçe bir parça değil, bizim ilahi olanla, evrenin o büyük enerjisiyle bağlantı kurma yeteneğimizdir. Ve onun tek bir amacı var, kalbimizi, içinde hakikat tohumlarının filizleneceği verimli bir toprağa, bir tarlaya çevirmek.
Bu çok önemli bir ayrım. Bakın, ruh size dışarıdan emir veren bir komutan değil. Hayır, o doğru yolu size içeriden fısıldayan sessiz bir rehberdir. Tıpkı bir pusula gibi sizi dışarıdan değil, içeriden dışarıya doğru şekillendirir, dönüştürür. Hatta şöyle bir benzetme de yapabiliriz. Ruhu bir yaşam prizi gibi düşünün. Fiş, yani ruhumuz, o ilahi enerji kaynağına takılı olduğu sürece hayat doluyuz, yaratıcıyız, canlıyız. Ama ya o fiş prizden çıkarsa, işte o zaman enerji kesilir, ışıklar söner. Şimdi bütün parçaları birleştirelim, elimizde ne var? Ruh, beden ve o üç temel güç. Peki bu sistem ideal şekilde çalıştığında, yani kaptan köşküne ruh geçtiğinde ne oluyor? Her şey olması gerektiği gibi işlediğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor?
Bu sorunun cevabını daha 6. yüzyılda yaşamış bir başka büyük düşünürden Menbeçli Mor Filüksinos'tan alalım. Bakın ne kadar net söylüyor. Ruh yönettiğinde sağlık ve istikrar, beden yönettiğinde ise hayvani tepkiler devreye giriyor. Binlerce yıllık bilgelik konunun özünü mükemmel bir şekilde özetliyor.
Kısacası olay şu. Direksiyonda ruh varsa yolculuk aydınlık, dengeli ve huzurlu. Ama direksiyonu bedenin o anlık heveslerine, o üç gücün kontrolsüz haline bırakırsak, sadece kaza yapmakla kalmayız, en kötüsü ruhumuzun gözleri kararır, pusulamız şaşar, körleşir.
O zaman bütün bu kadim bilgeliğin bize fısıldadığı o büyük sır ne? Nihai hedef şu: kendi iç dünyamızın efendisi olmak. Ve bunun tek bir yolu var, bilgeliğin ve aklın merkezi olan ruhumuzun o içsel orkestranın şefi olmasına izin vermek. Bedenimize ve diğer güçlere liderlik etmesine müsaade etmek.
Peki, şimdi tüm bu anlattıklarımızdan sonra size bir soru. Bir an için durun ve kendinize sorun. Sizin iç pusulanız şu an nereyi gösteriyor? Liderlik kimde? Bu soruya vereceğiniz dürüst bir cevap belki de hayatınızdaki en anlamlı yolculuğun başlangıcı olabilir.